Satranç dersi nokta com'dan merhaba, ben Bülent Erşahin. Bu dersimizde öğrenmiş olduğumuz taşların hareketlerine dair bir özet yapacağız. Ekranda karışık taşlar var. Hamle sırası da beyazda. Bütün taşların hareketlerini öğrendik. Önce hangi taşı oynayalım? Piyon oynayalım. Mesela hangi piyon? B piyonunu oynayalım. Hiç oynanmamış bir piyon. İki adım da gidebilir, bir adım da, iki adım gitmiş olsun. Sıra siyahta. Siyahlar da piyon oynamaya karar veriyor ve bir piyon alabilir miyim diye bakıyor ve alıyor. Piyon nasıl alır? Çapraz. Aynı şekilde beyazlar da onu alabilir mi? Evet, biz de onu alalım. Aldık. Çapraz giderek piyon alır. Sıra siyahta. Siyah atlardan bir tanesini oynamış ama öbür at oynanmamış. Öbür atı oynayalım. Nereye gelelim? bir, iki, üç. Dıgıdık, dıgıdık, dıgıdık. Atlar üç adım giderler. Ve atların bir özelliğini hatırlayalım. Özet yapıyoruz. Atlar diğer taşların üzerinden zıplayabilir. Sıra beyazda. Piyon oynadık, at oynadık. Bir de file oynayışa bakalım. Fil nasıl gider? Çapraz. Bakın burada piyon var. Buradan çıkamaz. Öbür yönden bir, iki adım gidebiliriz. Siyah da filini oynasın. Hangi filini oynasın? Bir çikolata fili var. Buradan çıkabiliyor. Bir de dondurma fili var. Buradan çıkabiliyor. Gitsin, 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 gitsin. Buraya gitmesin. Piyon onu alır. Belki buraya gitsin. Ve atı istiyor. Tehditler kısmı bir sonraki bölüm. Orada daha ayrıntılı çalışacağız. Atı oynadık, fili oynadık. Bir de kaleyi oynayalım. Sıra siyahta. Kaleyi düz gidebilir, yan gidebilir. Kaleyi yan gitsin. Siyah da kale oynasın mesela. Kaleyi öne gidemez. Önde kendi piyonu var. Ama yan gidebiliyor. İki adım yan gittik. Piyon oynadık, atı, fili, kaleyi ve büyük şah, büyük taşlara geldi. Vezir oynayalım. Vezir düz gidemez. Yanda yollar kapalı. Ama çapraz bir adım ve öbür çapraz bir adım mesela sonuna kadar gitsin. Bundan sonra devam edemez. Bütün taşlar tek bir yönü kullanır. Mesela buradan sonra bu şekilde devam edemez. Hamle siyaha geçti. Siyahlar da vezirle oynasınlar mesela. Çok fazla gidemiyor. Etrafında burada çaprazda piyon var ama önü açık. Buraya gidebilir. Oynadı. Hamle kime geçti? Beyaza. Beyazlar hiç şahını oynamamıştı. Bir adım şahını oynasın. Şah nasıl gider? Etrafındaki her yere bir adım. Mesela yana bir adım gitsin.
Siyah şah da oynasın. Siyah şah nereye gidebilir? Her taraf kapalı. Etrafındaki her yöne bir adım. Her taraf kapalı ama gidecek bir yan hamlesi var. Onu oynamış olsun. Bütün taşları oynadık. Biraz da almalı örnek yapalım. Mesela şu anda siyahlarda mı sıra? Beyazda mı? Evet, siyah en son şahı oynadı. Demek ki sıra beyaza geçti. Alacak bir şey var mı? Şu an bakıyoruz. Filin alacak bir şey yok. Atın alacak bir şey yok. İsteyelim o zaman. Bir sonraki konu buydu. Piyonla mesela ne yaptık? Fili istedik. Bir sonraki hamlede eğer bir şey yapmazsa filini alacağız. Ama siyahlar uyanık çıktı. Fille atı kendisi aldı. Ne yaptı? Geri alalım. Bir daha gösterelim. Piyon istiyordu. Fili atın yanına geldi. Üstüne çıktı. O atı tahtadan çıkartıp yerine oturdu. Beyaz da alacak bir şey de doğdu. Ne alabilir? Piyon fili alabilir. Piyonlar nasıl alırdı? Çapraz. Çapraz gitti ve aldı. Hamle beyazda. Gene alacak bir şey yok. Bir şey isteyelim. Atı isteyelim. Oo, <laughs> beyaz en son G F üç oynadığımız için iki hamle üst üste yapamıyoruz. Düdük çaldı. Kural dışı olur. Bir beyaz oynayacak, bir siyah. Siyahlar atla bir piyon görüyor. Hemen atlamak istiyor. Hemen bir, iki, üç. Dıgıdık, dıgıdık, dıgıdık. Ve piyonu aldı. Fakat onu gören beyaz taşlardan bir sürü kimse onu almak istiyor. Piyon, fil, at. At diyor ki ben alayım. En son şah karar verdi. Büyük patron tamam dedi, sen al. Dıgıdık, dıgıdık, dıgıdık. İşte oyun böyle. Bütün rakip taşları almaya çalışacağız. Satrançta amaç bu. Hiç oynanmamış bir taş var mı? Evet, burada bir tane fil var. Fil canı sıkılmış. Fil de çapraz şey. Buradan gidemez. Önde piyon var ama diğer arka kapıdan çıkar. Ve burada bir tehditte de bulunuyor. Piyonu istiyor. Sıra geldi beyaza. Beyaz da bu kaleyi hiç oynamamış. Bütün taşları oynayalım. Önde gidebilir, yanda gidebilir, yana gitsin. O da bu şekilde görebiliyor bir şeyler. Ama burada biraz canı sıkılmış. Yana gitti. Hamle siyahta hiç oynanmamış bir tek kalesi kalmış. Bir de piyonları. Bunu da yan yana gidelim. Bu şekilde. Beyazların da bir fili var. O da oynamak istiyor ve bir adım gitti. Ve çikolatadan gitti. Bu çikolata fili.
Oyun böyle. Bir beyaz, bir siyah. Tabi burada düdük ötüyor <laughs> yanlış oynadığımız zaman ama iki hamle üst üste yapamayız. Kural dışı olur. Bunu kurallar kısmında daha iyi öğreneceğiz. Şimdi bütün taşların hareketlerini ve alımlarını öğrendik. Önemli bir diğer bölüme geçiyoruz. O da ne? Taş alımlarından sonra taş tehditleri. Tehdit kısmı çok önemli. Ondan sonra da matı öğreneceğiz. Önümüzdeki derslerde görüşmek üzere.